Aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizinle birlikte Roblox oynayacağız.
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Hadi gelin gidelim.
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Evet.
Beni özleminle değil, beni sözlerinle değil, tutup ellerimle değil, gözlerinle değil. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Katil kim acaba?
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Hazır mısınız?
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Katil kimi çekildi?
Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Gidelim. Hadi.
Ver geri boşluk var. Ver geri boşluk var.
Tamam, bu kadar yeter şarkı. Tamam. Tamam babaanne. E, herkes nerede? Allah Allah, maçtalar mı? Maç mı var? Yo. Ha, maç var. Evet. Innocent. Aa doğru, ben de daha oyun yüklen. Evet. Arkadaşlar. Sizce, sizce şarkıyı hala açık tutayım mı? Gördüğünüz gibi katilimiz burada. Aa, bakın. Sahte silah kullanmıyor. Bak bak bak. Bu gerçek bir katil ha, söyleyeyim. Şerifmiş. Yo, şerif değil ki. Allah Allah. Sesi kıstım.
Ver geri boşluk var.
Başka. Tamam. Katili gördüm. Evet o. Evet, vurdular. Aferin. Neden şarkı durdu? Affedersin. Ama niye menti açıyordum ben? Bonus round geldi. <clears throat>
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak.
Herkes tek.
Bakışları nimet nimet, kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk boncuk.
Öldüm. Tek öldüm.
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Gelin.
Taklımı kaktıra, kalbimi ver geri boşluk var.
Kutu açalım.
Dert başı vurdu bir gülmedim halen ah. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri ah. Ah yorma.
Derdimi yansırta, çatlatı nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tüptünü çatmaya, başladı kabusum sil baştan. Göz göze geldim
Bir bak. Bakışları nimet nimet.
Kim bilir belki de peşinde
Kimler kimler var. Aklımı aldım sen gözlerim.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk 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 boncuk.
Siz şarkıyı dinleyin. Ben kutu açıyorum. <clears throat>
Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
Bu kadar. Kutu, kutu açmak yeter. <clears throat> Kim cici dedi? Gelin hayal harita. Böyle videolar gelmesi için on like istiyorum arkadaşlar. Ve şarkılı istiyorsanız tabii ki de on like.
Gözleri boncuk boncuk.
<clears throat> Evet. Ne oluyoruz? İniyorsunuz. Burası bir yere benzediğini söyledim. Burası Piggy'deki e, alan gelin diyor. Türk var. Türk kardeşimize buradan selamlar yolluyor. Aman aman. Evet arkadaşlar, böyle şeyleri ben hiç sevmiyorum. <clears throat> Map'imizi bekliyoruz. Hello var. Eğer size de takip etmek istiyorsanız tabii ki de yorum yazabilirsiniz. Abi benim kanalım var diyenlere tabii ki de hemencik takip ederim.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Çünkü ben hiç kimseye kırmam.
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet, kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı al.
Artık bu kadar şarkı yeter değil mi?
Birazcık da kendimiz oynayalım. Sesi şöyle kısayım. Tekrar geldim arkadaşlar. Az önce babaannem bir şey sordu. Onun için neden hep e, videoyu duraktırıyorsun diyenlere e, üzgünüm. Onun için babaannem bir şey soruyor. Ben de ona yapmam gerekiyor tabii ki de yanlış. Evet, yine Innocent. Bugün sanırım Innocent olma hayalim gerçekleşti. Yanlış gördüm galiba. Tam altımda bir tane ölü ceset var mı yani? Şaka mı yapıyorsunuz oğlum siz beni? He? Şaka mı yaptırıyorsunuz oğlum? Bu ne lan? Oğlum harbi kafayı yemiş bunlar yahu. Öyle bir sessiz ki. Para sesleri minnacık geliyor. Neden el sesleri kısıyorum? Çünkü beni duyun diye. Beni duyamazsınız. Tabii ki de ne söylediğimi anlamazsınız değil mi? Evet. Bir yerden girdik, bir yerden çıktık ve aynı yere yine mi geldik oğlum ya? Allah Allah. Kesin bu çocuk. Evet. Tırstım. Neden tırstığımı anladınız zaten. Baksanıza. Gitti. Biliyordum çünkü. Kardeşim katil kafandan iner misin? <clears throat> Evet, haritamızı seçelim. Gelin seçelim. Ha bu arada kanalıma, kanalıma like, like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet, bugün ne oluyoruz? on yedi şansla yine mi Innocent? Sanırım benim Innocent hayalim gerçekleşti. Işık saydım, ışık saydım. Evet, şurayı da boyadım. <clears throat> Evet, heyecanlı videoları istiyorsanız tabii ki de benim kanalıma ve kardeşimin, yani tabii ki de M B S T M'da like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü onla, onda da güzel videolar var. Onu, onu da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Hmm. Kılıcı gördüğümüze göre bir tane rengarenk bir kılıç var. Ve bir kişi buradaki iki kişiyi öldürüp bıçak atmış ve kaçmış. Gelin hatta bir tane e, ipucu bulalım. İpucumuz şu. Bakın bu kişi değil. Kılıcı rengarenk olan kişi bakın. Şu kılıç. Ve şurada biri var. Bakıyorum. Orada bir bıçağını salladı sanırım. Kardeşimiz. Evet. Gördüğünüz gibi evet kardeşimiz katil. Ve biz bundan kaçacağız. Beni inşallah takip etmez bu. Bacon kafa. Takip ederse nerelere? Boş ver. Ya oğlum. Yerimizi öğrendi. Şimdi na- nasıl kaçacağız? Aa, kanalizasyon var. Hemencik buradan kaçalım. <gasps> Oğlum. Sus lan. Kimse arkadaşlarımı öldüremez, tamam mı? Anladın mı çocuk? Bak bir de gülüyor ya. Oğlum sen kendin öldün. Evet, bonus round'um. Gelin hangi nereye seçelim? Gelin parkı seçelim. Oy bir. Hi diyor. Ama sana hi demiyor kardeşim, üzgünüm. Evet. Herkes tek. Hop. Takımlı şerif. Yani herkes takımlı şerif olarak bir versus bir atacak. Evet. Benim şeriflik uygun bir dersim vardı arkadaşlar. Bu ne ya? Oğlum benim şerifliğe gücüm yok ki lan. Oğlum. Harbi vuramıyorum ki. Yok hacı yok.
Yok hacı, yok abi. Yok kardeş. Bu çocuk bu çocuğa vurulmuyor. Nasıl vurdu ya? Abi bunda bir bunda bir bug var ha arkadaş. Evet, son roundumuzu da yapalım. Sonra videomuzu kapatalım değil mi? Çünkü çok fazla bir video oldu. Ha ha. Siz ne yazıyorsunuz ya? Gelişine mi yazıyorsunuz? Hemencik seçti. Oğlum iki tane var ya. Ben seçmeyeceğim harcı. Güzel gözüküyor. Ama buraya seçiyoruz arkadaşlar tabii ki de. dört beş oyumuz buna verirsin arkadaşlar. Mi işin o? Hay diyor. Ben görüşürüz arkadaşlar. Evet, inşallah katil olurum. Olamıyorum. Bu roundumuz da bitsin. Eğer olursam da ne mutlu bana. Aman geliyor sanki. Benim başıma biri geliyor. Kurtulamayacağım asla. Biri, bir benden bir şey çalmadı. Boş verin, şarkısı zamanı değil şimdi. Şimdi oyun zamanı. Nasıl dans ediyorduk yahu? Gelin dans edelim. Kardeşim. Yok, yapamadık. Ee, Oğlum ben yapamıyorum. Dance dance. <clears throat> Bu kardeşimiz çocuk daha öldüremedi ki. Tipe bak tipe. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.